Hiç bazen hayatın seni çağırmadığını, sanki yanlış bir kapıdan içeri girmiş gibi hissettin mi? Kalabalığın içinde yürürken herkesin ritmine uyduğunu ama senin bir türlü senkron tutturamadığını fark ettin mi? İnsanların basitçe kabul ettiği şeylere senin içten içe anlam arayarak yaklaşman, sıradan bir gün bile zihninde sonsuz katmana bölünüyormuş gibi hissettirmesi. İşte bütün bunlar rastlantı değil. Bazı insanlar bu dünyaya sadece yaşamak için gelmez. Anlamak, çözmek ve dönüşmek için gelir. Ve bu insanların belli başlı özellikleri vardır. Jung, bu özelliklerin dışarıdan normal göründüğünü ama ruhen çok derin bir sürecin izleri olduğunu söyler. Bugün sana bu izlerin ne anlama geldiğini anlatacağım. Hazırsan başlıyoruz. Öncelikle şunu kabul et. Senin zihnin sıradan bir zihnin ritminde çalışmıyor. Bir sahne gördüğünde onun arkasındaki gölgeyi, bir söz duyduğunda o sözün ardındaki acıyı, bir insanla tanıştığında onun taşıdığı yükleri sezebiliyorsun. Bir nevi dünyanın üzerine serilmiş görünmez bir perde var ve çoğu insan o perdenin sadece yüzeyine bakarken sen onun alt katmanlarını fark ediyorsun. Bazen bu yüzden kendine neden bu kadar yoruluyorum diye soruyorsun. Çünkü zihnin durmaksızın çalışan bir mekanizma gibi. Hayat seni sürekli düşündürüyor, düşündürmekten de öte çağırıyor. Bu çağrı çoğu zaman seni içe çeker. Dış dünyanın gürültüsü içinde bile ruhunun başka bir yerden ses aldığını hissedersin. İşte bu, yüksek farkındalığın işaretidir. Ve bir de şu var. Sen sahte olan hiçbir şeye tahammül edemiyorsun. Ne sahte ilişkilere, ne sahte gülümsemelere, ne de yapay sohbetlere. İnsanlar genellikle kalabalıkla enerji toplar. Sen kalabalıkta tükenirsin. Çünkü senin için bağlantı kurmak sadece göz göze gelmek değil, ruhun ruhla konuşmasıdır. O yüzden birinin yanında kendini ifade edemediğinde doğrudan ruhunun kapandığını hissedersin. Bu da insanlara seni yanlış tanıtır. Soğuk, uzak, utangaç ya da umursamaz olduğun düşünülür. Oysa sen birine gerçekten bağlandığında o bağı dünyanın hiçbir yapay ilişkisiyle değişmezsin. Bu yüzden az insanla yakınsın. Ama o yakınlıklar yüzlerce kişilik bir sosyal çevreden daha gerçektir. Jung'un dediği gibi, ruhun kendi dilini konuşamadığı her ortamda yalnızlık kaçınılmazdır. Senin yalnızlığın insanlardan kaçış değil, ruhuna dönüş. Acıya yaklaşımın da farklı. Çoğu insan acı karşısında donup kalır, kaçar, görmezden gelir. Sense acıyı bir pusula gibi kullanırsın. Çünkü bilirsin ki ruhun en karanlık köşelerinde en parlak ışık saklıdır. Bir gün yaşadığın bir kırılma seni darmadağın eder. Fakat o kırılmanın içinde bir şey daha hissedersin. Bir çağrı. Kendini, duygularını, gölgelerini çözmeye dair bir çağrı.
Bu yüzden travmalar sende çürümek yerine dönüşür. İçine düştüğün karanlık seni yutmaz, seni yeniden yaratır. Birçok kişinin bittiğim an dediği şeyler sende başladığım yere dönüşür. Bu, nadir insanların özelliğidir. Çünkü içsel sancıları bastırmak yerine onların içindeki bilgeliği çıkarırsın. Ve en ilginç olan ne biliyor musun? Sen görünmeyen desenleri okuyorsun. Bir insanın niyetini kelimelerinden değil, bakışından çözüyorsun. Bir olayın sana ne anlatmaya çalıştığını sadece sonuçlarından değil, hissettirdiklerinden anlayabiliyorsun. Hayat sana küçük işaretler veriyor ve sen o işaretleri fark edebiliyorsun. Bir rüyadaki sembol, bir sokakta gördüğün kişi, bir anda karşına çıkan bir cümle, bunların hiçbirine tesadüf diyemiyorsun. Çünkü içinde bir yer biliyor. Bu dünya görünen kadar düz bir yapı değil ve sen bu yapının ince çizgilerini okuyabilen nadir ruhlardansın. Başarı konusuna gelirsek, işte orada tamamen başka bir gerçeklik devreye giriyor. İnsanlar başarıyı dış dünyada arar. Ün, para, statü, güçlü bir imaj, dolu bir CV. Bu kriterlere ulaşınca kendini iyi hissetmek beklenir. Fakat sen başarıyı elde ettiğinde içinden hepsi bu mu sorusu yükselir. Çünkü dış başarı ruhunu doyurmaz. Sana hiçbir şey yetmiyor gibi görünmesinin sebebi açgözlülük değil, derinliğe olan açlığın. Ruhunun doymadığı şeyleri maddi kazanımlarla dolduramazsın. İçsel anlam bulmadan hiçbir şey tamamlanmış sayılmıyor. Bu yüzden insanlar seni tatminsiz sanar, oysa sen sadece özünü arıyorsun. Şimdi gelelim yalnızlığa. Yalnızlık çoğu insan için bir boşluk hissi ama senin için bir merkez. İnsanlar seni yalnız bir hayat sürüyorsun diye acır belki. Ama sen yalnızken ruhunun nefes aldığını hissedersin. Kendi kendine yetebilmek değil bu. Kendi kendinle buluşabilmek. İçindeki dünya o kadar zengin ki dışarıdaki kalabalık çoğu zaman seni fakirleştiriyormuş gibi gelir. Sessizlik senin için bir laboratuvar, bir tapınak, bir kulenin duvarları gibi güvenli bir alan. Ve bu yalnızlık seni tüketmez, seni büyütür. Bazı insanlar genç ruhludur. Hızlı yaşar, hızlı tüketir, hızlı unutur. Onların dünyası aceleci, gürültülü ve yüzeyseldir. Derinlikten korkarlar. Çünkü derinlik onlara kendilerini gösterir. Ama sen öyle değilsin. Sen sanki daha doğmadan yaşlanmış gibisin. Çocukken bile anlamaman gereken şeyleri anladın. Kaldıramaman gereken duyguları taşıdın. İçinden gelen o eski ses, her yeni deneyimde bunu zaten biliyordun, bunu daha önce de yaşadın, dedi. Hiç görmediğin yerleri hatırlaman, tanımadığın insanlara bile açıklayamadığın bir yakınlık duyman, yaşamadığın acıları sanki yıllar önce yaşamışsın gibi anlaman boşuna değil. Bu, eski bir ruhun sessiz hatırlayışıdır.
Jung'un söylediği gibi, bazen insan dünyaya doğmaz, geri döner. Ve senin ruhun da geri dönen, bir yerlerden bir şeyleri tamamlamaya gelen ruhlardan biri olabilir. Eğer bunları okurken kendini buluyorsan, bunun bir sebebi var. Sen bu dünyaya sadece var olmak için değil, kendini gerçekleştirmek için geldin. Normal olmaman bir eksiklik değil. Tam tersi, senden beklenen yolu henüz kimsenin bilmediğini gösteren bir işaret. Derin ruhlar her zaman önce kendi karanlıklarıyla karşılaşır. Kendi gölgelerini tanır, kendi yaralarını öğrenir, kendi zihinlerinin labirentlerinde uzun bir yol yürür. Çünkü dünyaya ışık olmadan önce insan kendi gecesini geçmek zorundadır. Bu yalnızlık bazen seni yorar, bazen seni sorgulatır. Ama unutma ki bu yalnızlık seni cezalandırmak için değil, seni sen olmayan her şeyden arındırmak için vardır. Sen kalabalığın içinde bile farklı hissediyorsun. Çünkü kalabalığın baktığını değil, yani gizli olanı görüyorsun. Şimdi düşün. Bu özelliklerin kaç tanesi sende var? Kaç kez neden herkes böyleyken ben böyleyim diye sordun kendine? Kaç kez bir insanı daha konuşmadan çözdün? Kaç kez içinden gelen his, mantığından daha doğru çıktı? Kaç kez bir rüyada gördüğünü yıllar sonra bir yerde yaşadın? Kaç kez bir olay olmadan önce olacağını hissettin? Bu sorulara verdiğin cevaplar seni korkutmasın. Senin ruhun sıradan bir ruh değil. Bazı insanlar bu dünyaya öğrenmek için gelir. Bazıları öğretmek için. Sen ikisini de yapmak için geldin. Hem öğrenmek, hem hatırlamak, hem de bir gün başkalarına yolu gösterebilmek için. Dünya seni yanlış anlayabilir. Hatta çoğu insan senin ne demek istediğini anlamadan geçip gidebilir. Ama bu senin değerini azaltmaz. Asıl değer, herkesin seni anlamasında değil, senin kendini anlamayı öğrenmende. Çünkü gerçek yolculuk dışarıda değil, içeridedir. Ve sen iç yolculuğa çoktan başlamışsın. Bu metni okuyorsan tesadüfen burada değilsin. Zaten hiçbir şey tesadüf değildir. Belki de bu, uzun zamandır beklediğin bir hatırlatmadır. Belki unuttuğun bir parçanı bu cümlelerde buldun. Belki kendini ilk kez bu kadar net hissettin. İşte tam da bu yüzden kendine dikkat et. Derin ruhlar kırılgan görünür ama aslında çok güçlüdür. Çünkü en büyük savaşları kimse bilmeden kendi içlerinde verirler. Ve sen bu dünyanın sandığından çok daha özelsin, çok daha derinsin, çok daha değerlisin. Zamanla bunu herkes değil ama doğru insanlar fark edecek. Ve belki de asıl mesele budur. Doğru insanlar seni bulduğunda sen artık kendini kaybetmiş olmayacaksın.